Merhaba arkadaşlar. Bu videomda yine sizlere çok faydalı sorular çözüyorum. İlk sorumu kazanım testinin sorusuyla başlıyorum ve burada size pratik bir anlatım yapacağım. Onu başka sorularda nasıl uygulayacağız ona bakacağım arkadaşlar. Şimdi bize A üssü kuvveti şeklinde verilen sayılar vermiş. Bu ifadelerinin tamamı yandaki tabloda taralı her bir hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılacaktır. A, B ve C hücrelerindeki sayıların her biri bulunduğu hücrenin aynı satır ve sütununda bulunan taralı hücrelerdeki üslü ifadelerin çarpımına eşittir. A ve B hücrelerine yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımı A üssü dokuz olduğuna göre C hücresine yazılacak olan ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar acaba buraya hangisi gelecek? Şuraya hangisi gelecek? Ben bunu bilmiyorum değil mi? Ama bakın ne yapıyorum ben? Hiç onunla uğraşmıyorum. Diyorum ki mesela şuraya X, Y ve Z diyelim. Ve şuraya da K, L ve M diyelim. Bu sayıların her biri değil mi aslında bunlar? Evet. Şimdi A sayısına bakalım. A sayısı aslında arkadaşlar M ile Z'nin çarpımı. Doğru mu? M çarpı Z. Peki B sayısı aslında gördüğünüz gibi K ile X'in çarpımı. Peki C sayısı aslında L ile Y'nin çarpımı. Doğru mu arkadaşlar? Evet, şimdi bana sorduğu şey neydi arkadaşlar? A ve B hücrelerine yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımı A üssü dokuz olduğuna göre C'nin üzerine yazılacak olan ifadeyi soruyor. O zaman ben çarpımı dediğine göre şurayı ben bir çarpayım olur mu? A çarpı B çarpı C diye yazdıysam şurayı da arkadaşlar M, K, L çarpı X çarpı Y çarpı Z. Yerlerini değiştirdim ama çarpmada yer değişikliği önemli değildir. Doğru mu? Şimdi bakın A ile B'nin çarpımını bana vermiş. A üssü dokuz diye. C'yi bilmiyorum. Peki şunların çarpımı nedir arkadaşlar? Bakın bunların çarpımı aslında şu sayıların çarpımı değil midir? Gösterelim. Şu sayıların çarpımı değil midir arkadaşlar? Evet. E peki o sayıları o zaman biz bir çarpalım. Şöyle diyelim. Siz göremiyorsunuz ama ben yazacağım şimdi. A üssü eksi beş, A üssü eksi üç, A üssü üç, A üssü dört. Çarpmada yer değişikliği önemli değil ya arkadaşlar. Hangisi hangisine ait önemli değil, çarpacağım çünkü. Peki bunların tabanı A olduğuna göre üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. Hadi toplayalım. Eksi beş artı beş sıfır.
Eksi üç artı üç sıfır. dört, altı daha on kaldı burada. Sol tarafta ne var? A üssü dokuz çarpı C var. E, C'nin bakın öyle bir sayı vermeliyim ki sonuç A üssü on olsun. O zaman C'nin A üssü bir olduğunu ben görebiliyorum değil mi? Evet. Çünkü A üssü bir ile A üssü dokuzun çarpımı A üssü ona eşittir. O zaman bunu bana veren ifade nedir arkadaşlar? A şıkkıdır. Bakın ne kadar pratik bir çözüm oldu. Şimdi arkadaşlar bu, bunu şu soruda bir deneyelim. Bakın şimdi. Diyor ki yukarıdaki şablonda dairesel kısımların içine yazılacak olan sayılar kök on iki kök kırk sekiz diye vermiş. Şablonun içinde yer alan boyasız karesel bölgelere yazılan sayıların çarpımı ise hem satırda hem de sütunda bulunan dairesel kısımlar içindeki sayılara eşittir. Bakın biraz soru değişmiş. Buna göre K M L'nin çarpımı kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar bakın şu sayıları ben şuraya yerleştireceğim ama nasıl yerleştireceğimi bilmiyorum. Önemli değil. Ben buraya bakın şöyle desem olur mu? A, B, C biraz önceki gibi. Şuraya da devam edeyim. D, E, F diye devam edeyim. Olur mu? Şimdi önce sütunlara bakalım. Soru bana onu diyor. Diyor ki bakın şurası. Şablonun içinde yer alan boyasız karesel bölgelere şunlar oluyor. Yazılan sayıların çarpımı ise hem satırda hem de sütunda bulunan dairesel kısımlar içindeki sayılara eşittir diyor. Yani ne diyor biliyor musunuz? Sütuna baktığımda A neye eşitmiş? iki ile L'nin çarpımına eşitmiş. B arkadaşlar sütuna bakıyorum şu anda. M ile üçün çarpımı yani üç M'ye eşitmiş. C'ye bakıyorum. K ile dördün çarpımına yani dört K'ye eşitmiş. Tamam mı? Sütunu bitirdim. Satıra bakalım. Satırda kim var? D var. D iki ile K'nin yani iki K'ye eşitmiş. E arkadaşlar M ile dördün yani dört M'ye eşitmiş, çarpımına eşit. F ise üç ile L'nin çarpımına yani üç L'ye eşit. E bana sorduğu şey K M L'nin çarpımı. K M L'nin çarpımını ben bulabilmem için şu sağ kısmı çarpmam lazım değil mi? O zaman ne yapmalıyım? Sol kısmı da çarpmalıyım. Yani arkadaşlar bakın şöyle kaydırayım, alta devam edeyim isterseniz. Şöyle diyelim. A, B, C, D, E ve F'nin çarpımı kaç tane? Bunları da çarpacağım ya, kaç tane iki var? bir, iki. ikinin karesine çarpı kaç tane üç var? bir, iki. üçün karesi çarpı kaç tane dört var? bir, iki. dördün karesi kaç tane K var? bir, iki. K'nin karesi çarpı çarpıyorum ya bunu. iki tane M var. M'nin karesi ve L'nin karesine eşit. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi A, B, C, D, F dediğim şey aslında şunlar. Sırayı bilmiyorum ama çarpmadığı sıra önemli değil. Değil mi? Ben o zaman bunları bir çarpayım. Ne dersiniz? Yani e, soldan sağa doğru çarpayım. on iki demek aslında dört çarpı üç yani iki kök üç demek. kırk sekiz on altı çarpı üç yani dört kök üç demek.
Şöyle hatta yazalım. iki yüz kırk üç'tü üçe böldüğümde seksen bir çarpı üç yani dokuz kök üç demek. Çarpı yüz çarpı üç yani on kök üç demek. Çarpı e, dört yüz otuz iki üçe bölelim çünkü hepsi üçlü oldu. Kaç oluyor? bir kere e, yüz kırk dört yani on iki kök üç demek. yüz kırk dört çarpı üç oluyor. Peki altı yüz yetmiş beşte üçe böldüğümde iki kere şöyle diyelim. iki kere üç altı, iki kere üç altı, on, on beş dedi beş. iki yüz yirmi beş çarpı üç yani on beş kök üç oldu arkadaşlar. Tamam mı? Sağ tarafta ne var? dört var, dokuz var, on altı var, K kare, M kare, L kare var. Hadi sadeleştirelim. Sağ taraftaki dört L, sol taraftaki dört sadeleşsin. Sağ taraftaki dokuz da sol taraftaki dokuz sadeleşsin. Hadi on altıyı da sadeleştirelim. dörde bölelim dört, dörde bölelim üç. Ee, sonra ikiye bölelim iki, iki gitsin. Şu ikiyi de şurada sadeleştireyim. ona böldüm. Arkadaşlar beş oldu. Şimdi hadi şu kök üçlere bakalım. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç. Şuradaki kök üç ile kök üçün çarpımı üç. Peki şuradaki kök üç ile kök üçün çarpımı yine üç. Peki şurada beş, şurada üç kaldı. Yani on beş, şurada da yine on beş var. Gördünüz mü? Sağ tarafta da sadece K kare, M kare ve L kare kaldı. Arkadaşlar şimdi bana sorduğu şey K, M, L. Benim elimde ne var? K kare, M kare, L kare var. E ne yapayım? Bu kareden kurtarayım. Ne yapmalıyım? Kare kökünü almalıyım. Tamam mı? Peki kare kökünü aldım. iki tane üç olduğu için bir tane olarak çıkar. iki tane on beş olduğu için bir tane olarak çıkar. Şu ise içeride kalır. Şunlar ne olur? K kare K diye çıkar. M kare M diye çıkar. L kare de L diye çıkar. Bakın K, M, L'nin çarpımını buldum, gördünüz mü? O da ne demektir? kırk beş kök üç demektir. K, M ve L'nin çarpımı. Bunu bana veren hangi şıktır? A şıkkıdır. Tamam, çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yanda şöyle. Yanda üslü ifadelerle oluşturulan bir bulmaca verilmiştir. Bu bulmacanın her satır ve her sütununda on üssü sıfır, on üssü bir, on üssü iki ve on üssü üç üslü ifadeleri birer kez kullanılmıştır. Tabloya göre A çarpı B çarpı C çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bu birazcık daha farklı tablo sorusu ama. Şimdi her bir satıra sırayla sudoku gibi arkadaşlar şu ifadeler gelecek. Şuradan başlayalım sütundan. on üssü sıfır, on üssü iki. O zaman şuradan birine on üssü üç, diğerine de arkadaşlar on üssü bir gelecek. Yalnız on üssü bir vermem olmadı. Çünkü her satırda iki tane ifade olmayacak. Her birinden birer tane olacak. O zaman yer değiştireyim. Yani şuraya on üssü üç vereyim. Şuraya arkadaşlar on üssü bir vereyim. Oldu mu şimdi? Daha güzel oldu. Peki o zaman şurası da on üssü sıfırdır.
Peki hadi bakalım, on üssü sıfır var, on üssü üç var. O zaman on üssü iki ve on üssü bir kaldı. on üssü iki buraya veremem. Şurada var. O zaman şurası on üssü bir oldu. Şurası da on üssü iki oldu. Peki on üssü sıfır, on üssü bir, on üssü iki var. Şurası on üssü üç oldu. on üssü iki, on üssü üç, on üssü sıfır koyamam. Buraya, burada var. O zaman on üssü sıfırı buraya koyarım. Şuraya da arkadaşlar sıfır var, iki var, üç var. on üssü biri koyarım. Sudoku gibi yaptık. Peki on üssü bir, on üssü sıfır, on üssü iki, şurası on üssü üç. A'yı bulalım şimdi de. sıfır var, bir var, üç var. O zaman A da on üssü ikidir. Peki A on üssü iki, B on üssü bir, C de arkadaşlar on üssü bir. Bana sorduğu şey A B C'nin çarpımı. Bunların çarpımı ne demektir? iki artı bir artı birden on üssü dört demektir. E şıklarda on üssü dört yok. Arayalım. Bakın şu ifade arkadaşlar. Üstler aynıysa tabanlar çarpıldığında on olur. on üssü dörde eşittir. Cevap D şıkkıdır deriz. Peki videom burada sona eriyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.